Şimdi bu gezegenleri düşünürken aklıma geldi mevsimler meselesinde. Acaba ay olmasaydı ne olurdu dedim. Çünkü dünyanın çekimini etkileyen bir şey değil mi ay? Dünyanın seksen dörtte biri kadar olan ay dünyanın çekiminde bir rolü var. Eğer ay olmasaydı dünya kendi ekseninde daha hızlı dönecekti. Bak ya hesaplara bak ya. O zaman gün yirmi dört saat değil de sekiz on saat olacaktı. Hava kara denizler arasındaki ısı değişimi inanılmaz seviyede olacaktı. Rüzgarlar şiddetlenecekti. Hatta hızı saatte yüz altmış kilometreyi aşan standart rüzgarlar olacaktı. yüz altmış kilometre. Arabayla gittiğinizi düşünün. Rüzgarın bu kadar şiddetli size geldiğini düşünün. Canlıların varlığını bu şartlarda sürdürmesi mümkün olmayacaktı. Bir de ayın meteorları savuşturma gibi bir özelliği de var. Bir de meteorlardan herhalde evden çıkamaz hale gelecektik. Şimdi ay dünyanın seksen dörtte biri kadar kütleye sahip. Ve dünyanın bu eksen eğikliğinde ayın muazzam bir rolü var. Ayın olmadığı bir dünyada ya Merkür gibi olurdu, mevsimler yaşanamazdı, ya da Uranüs gibi olurdu, çok şiddetli mevsimler olurdu. Ve bugün dersi dinleyen bir İbrahim, bir Ozan aramızda olamazdı. Bu ince ayarları, hassas işleri yapan kimdir acaba? Böyle bir işte tesadüf kelimesini şey diyorsun değil mi ya, o kelimeyi bana kullanmayın arkadaş. Şey gibi geliyor değil mi? Hakaret gibi geliyor ya.